Herkese merhaba. Tek maç videosuyla karşınızdayız. Bu hafta sonu iddaa bülteninde futbolda tek maç Liverpool Manchester City. İngiltere Premier Ligi'nde müthiş bir şampiyonluk yarışı var ve şampiyonluk yarışını doğrudan etkileyebilecek maç Liverpool City maçını da Ozan German'la beraber konuşup yorumlayacağız. Özel etkinliklerde var. Nesine nokta com'da hem tek maç hem de özel etkinlik farkı sizleri bekliyor. Müthiş bir Liverpool, kazanma serisi yakalayan Liverpool karşısında ise iki maç eksiğiyle gizli lider konumundaki Manchester City. Maç öncesinde Agüero'nun dönme ihtimali var. Yaya Toure'nin durumu da maç günü, maç saati belli olacağı açıklandı. Tabii ki Yaya Toure çok çok önemli bir güç City için. Liverpool'da Suarez müthiş bir sezon yaşıyor. Ben hemen pası atmadan iki takımın da en zayıf karnının defans olduğu aşikar ve en önemli yönleri de, en pozitif yönleri de hızlı hücumcuları, kontrataklar ve müthiş bir ofansif güçlerinin olması deyip nasıl bir maç beklediğini sorayım.
Şimdi e, dört puan önde Liverpool. Maç berabere biterse Manchester City iki, kalan, e, eksik iki maçını kazanırsa liderliğe yükselecek.
İki maçı kazanırsa
Dolayısıyla Liverpool çok fazla beraberlik e, mantalitesiyle sahaya çıkmayabilir. Kazanırsa bir puan önde olacak. Eğer e, bunu da e, Manchester City'nin eksik maçlarını kazandığını varsayarak söylüyorum. Dolayısıyla e, gerçek lider olacak. Şu anda e, puan galibi e, maç fazlasıyla lider. O zaman kazanırsa gerçek lider olacak ve Liverpool kendi sahasında seyircisi önünde e, bunun için var gücüyle mücadele edecektir.
gerçek lider, evet.
dokuzdu.
Arsenal'i dağıtmışlardı beş birle.
Ya Arsenal Arsenal çok fazla bir e, test
United'ı deplasmanda üç sıfır. Gerçek test. Hani Arsenal ve United maçlarından sonra gerçek test bu olacak.
tabii ki. Yani Manchester City deplasmanlarda bu sezon zorlanan bir görüntü çiziyordu. Özellikle Premier Lig'in ilk yarısında.
Evet.
Daha sonra toparlandı ama mutlaka gol yiyorlar. Ben yine hızlı bir başlangıç bekliyorum Liverpool'dan.
Hmm.
Ee, ilk yarıda bir doksan beşlik oranı ile en az iki gol.
İlk yarı bir buçuk üstü.
İlk yarı bir buçuk üstü bir doksan beşlik oran var. Bence tek maçta bu değerlendirilebilir.
Aynı fikirdeyim. İdeal kuponlar için karşılıklı gol var. Çünkü M B S bir olduğu için diğer maçlarla birlikte ikili kuponlar, kombine kuponlar yapılabiliyor. E, o yüzden M B S biri çok güvendiğiniz farklı bir maçta kombine etmek istiyorsanız da bu maçla ilgili karşılıklı gol seçeneğini söyleyelim. Oranı yukarı çıkartma adına ikimizin de tercihi ilk yarı bir buçuk üstü yönünde olacak. Liverpool Manchester City. Bu arada maç on beş otuz yedi. Ee, belki bunu merak edenler olabilir. İngiltere Premier Ligi'nde e, bu hafta maçlar yaklaşık yedi dakika e, geç başlayacak. E, bunun da sebebini tabii ki e, sizlerle paylaşalım. E, on beş Nisan bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaşanan o e, üzücü olayda Liverpool, doksan altı Liverpool taraftarı hayatını kaybetmişti. Yüzlerce kişi yaralanmıştı. Her zaman zaten bu haftaya denk gelen dilimde maçlar yedi dakika geç başlıyor. O yüzden maçın başlama saati on beş otuz yedi olduğunu da söyleyelim. Tahminlerimiz goller yönünde. Tek maçta tüm üyelerimize bol şanslar diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.